Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size popitlerimi göstereceğim. Büyükten küçüğe doğru göstereceğim bu arada. İlk popitimle başlıyorum. Çok güzel bir tişört popitim. Üç renkli: pembe, mavi ve mor. Benim en sevdiğim renk pembedir, bu yüzden bunu aldım. Aslında ben bunu almadım. Ablam bana bunu doğum günümde aldı. Böyle bir tişört popit. Ben şurada görünmeye devam etsin o. Şimdi öbür popitimize geçsin. Tada! Ben bu popiti çok beğeniyorum arkadaşlar. Çok güzel. Çok nadir gibi görünüyor ama çok güzel. Nadir dediğim sıradan ama çok güzel. Sizin olsa ben de siz de böyle derdiniz. Çok güzel ses çıkarıyor. Evet, bu da böyle bir mor popit. Görünmeyin. Şöyle bir kalp popitimiz var. Popiti de ben bayılıyorum. Arkadaşlar, bir de şöyle büyük bir popitim var. Çok güzel ses çıkarıyor. Evet arkadaşlar, bu ikisini ben beraber aldım bu arada. Çok ucuz satıyorlardı. Ben de beraber aldım bu ikisini. Ve sürpriz popitimiz. Dada! Kalemlik popiti. İçinde gerçekten kalemlerim var arkadaşlar. Ama şimdi açmaya korkuyorum çünkü içinde kalemliğim dolu. Dolu dolu. Toplam kaç popitim varmış sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane popitim var arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.